Merhaba terazi burçları. Bugün genel açılımınıza bakacağız. Ne durumdasınız? Ne yapmalısınız? Bakalım. Evet, şimdi ilk 3 kartı açacağız öncelikle. İçinde bulunduğunuz durum, odak noktanız, problem nedir bakalım. Şimdi 40 yaş civarında daha büyük bir erkeği ifade ediyor. Tılsım kralı, belki de böyle bir kişiyle ilgili bir düşünceniz, birlikte yapacağınız bir şey olabilir. Onun haricinde tabii ki bir şeyleri inşa etmeyle ilgili bir gündemi de ifade eder. Tılsım kralı bir şeyleri oluşturmak, ortaya çıkarmak, güncellemek, yenilemek, tamir etmek gibi bir planınız, bir isteğiniz ve uzun zamandır belki de böyle bir şey yapmak istiyordunuz. Nihayet o gün gelmiştir yani. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ya da burada tabii Tılsım Kralı'nda güvende kalmayı aşırı önemseme eğiliminde olduğumuzu da ifade ediyor. Yani burada parasal manada, yani her şeye sahip olmak, bu konuda hani biraz aşırı hırslı olma eğiliminde olabiliriz. Ya da içinde bulunduğumuz durumu, pozisyonu kaybetmek istemiyoruzdur. Mesela böyle bir güvende kalmayı çok önemsiyor olabiliriz. Olması gerekenden fazla önemsiyor olabiliriz. Yani bunun iyi netice vermeyeceğini, isteklerimize bu şekilde kavuşamayacağımızı ya da pişman olabileceğimizi söylüyor Tılsım Kralı. Yani burada eğer bunları aşırı önemsemezsek bir noktada risk alabilir ve harekete geçmeye gönüllü olursak eğer, o zaman aradığımız desteği, anlayışı bulabileceğimizi söylüyor. Şimdi bakın, yıldız kartı ve aşıklar kartı büyük arkanalardan iki kartla çevrelenmiş diyebiliriz bu konu. Şimdi yıldız kartında tabii bu konularla ilgili artık içinizi dökme aşamasına geldiğinizi söyleyebiliriz. Yani uzun zamandır kontrol ediyordunuz kendinizi, belki de içinizde tutuyordunuz ve bunları anlatmıyordunuz ya da bunları ifade etmiyordunuz ama artık kontrol zamanı değil diyen bir karttır yıldız kartı. İçinizde ne var ne yok dökebilirsiniz. Burada olumlu bazı duygu ya da düşünceleriniz de olabilir, olumsuzlar da olabilir. Anlayışla karşılanır diyor burada yıldız kartı. Ve gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Bunları yapınca elde ederiz bunları diyor yıldız kartı. Ama tabii ki bunları yaparken bir noktada da hani kontrolü kaybettik, keşke söylemeseydik ya da yine halen aynı şekilde devam edip gitseydi diye düşünme eğilimindeyizdir. Bakın burada güvende kalma konusuyla da birbirine bağlantılı. Sonuç olarak burada bu şekilde hissetmeyin, siz olması gerekeni ya da doğru olanı yaptınız. Siz belki de hani olmasını istediğiniz şeyler tam da sizin olmasını istediğiniz gibi ilerlemiyor ya da siz şanslı değilsiniz gibi düşünüyorsunuz. Bir moral bozukluğuyla yani böyle bir sonuca varmış olabilirsiniz ama içinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var. Eninde sonunda o parlayacak, hiç merak etmeyin diyor. Ama tabii burada belki de kendinize itiraf etmeniz gereken bazı durumlar da söz konusu olabilir. Kendinize içinizi dökecek de olabilirsiniz. O da aynı etkiyi yaratır. Ve yine o moral bozukluğu neticesinde siz kendinize güvenmeyi ve bunun bir süreç olduğunun farkında olmayı unutmayın diyor. Şimdi Aşıklar kartı da tabii ki bir ikilemi anlatıyor bize. Tabii burada bahsettiğim konular partnerinizle de ilgili olabilir. Elbette ruhsal ve fiziksel olarak birbirine çok yakışan, uyumlu iki kişiyi ifade ediyor burada. Böyle bir kişiyle de ilgili olabilir. Ama onun haricinde sizi ikilemde bırakan bir konuyla da ilgili olabilir bakın. Yine burada üçüncü vurguyu alacağız diyebilirim. Şimdi burada ikilem bir şey yapma ya da yapmamayla ilgili bir ikilemdir elbette. Ve hani burada bu seçeneklerden bir tanesi hani sizin rutininizde kalmak, işte hiçbir şey yapmamak. Tabii risk yok burada, endişelenecek bir şey yok burada ama tatsız tuzsuz bir seçenek. Buradan bir şey elde edemeyeceksiniz diyor. Ama harekete geçerseniz eğer ya da işte rutininizden çıkarsanız, size zahmetli bile geliyor olsa hani bunu yapmaya göze alırsanız orada ufkunuzu açacak bir şey var. Yani çok önemli bir şey öğreneceksiniz orada. Belki de çok mutlu olacaksınız. Yani güzel bir başarı elde edeceksiniz orada belki de. Bunu kaçırmamalısınız diyor. Kararınızı verin ve inançla da uygulayın der Aşıklar kartı. Gelelim diğer üç karta. Şimdi bu konunun neticesinde devam eden konu diye düşünebiliriz ya da bu konu tamamlanmıştır. Başka bir konu olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi burada da bir kraliçe kartı çıktı. Bakın başlangıç noktasında kılıç kraliçesini görüyoruz. Şimdi kılıç kraliçesi tabii ki aklımızı mantığımızı ön planda tutmamız gereken, uyanık olmamız gereken ve kontrollü olmamız gereken bir zamanı ifade ediyor. İşlerimiz, sorumluluklarımızla ilgili olarak ya da rutinimizde olan bazı şeyler vardır. Yani sizin otomatik olarak yaptığınız şeyler vardır mesela. Yani kendinizi bu kadar da bırakmayın diyor. Yani bir şeylere ya da birilerine kendinizi yaslamayın. Çünkü burada bir değişiklik olmuş olabilir. Sizin farkında olmadığınız bir yeni durum söz konusu olabilir. O yüzden burada uyanık olun ve dikkatinizi hep Yani uyanık tutun diyor Kılıç Kraliçesi. Ya da burada mesela size bir bilgi verilmiş olabilir. Kontrol edin. Yani onlar da hani çok güvendiğiniz kişiler olabilir bu bilgiyi verenler ama sonuç olarak onlar da yanılıyor olabilirler. Kontrol edin. Yani burada uyanık olmamız, algılarımızı yani en üst noktasına kadar açık tutmamız gereken bir dönem içerisinde olduğumuzu söylüyor Kılıç Kraliçesi. Ve bunun haricinde tabii bazı belki de teklifleri reddedebilirsiniz. Biraz karşınızdaki kişi ne düşünür, ne hisseder bunları yani çok da önemsemediğimiz bir zamanı ifade ediyor. Yani buna meyilliyizdir. Ve bunun doğru da olduğunu söylüyor yalnız. Yani mantıklı olarak eğer siz istiyorsanız elbette dahil olabilirsiniz ama hani bugünlerde belki de hani sizin çok da katılmak istemeyeceğiniz ya da aynı fikirde değilsinizdir. Mesela bunu net bir şekilde ifade etmeniz gereken bir süreci de yaşıyor olabilirsiniz ayrıca. Şimdi burada bahsettiğim konular, bakın bir şeyin oluşturulması, ortaya çıkarılması ya da bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir fırsatla ilgili olabilir. Belki de aklınıza güzel bir fikir gelmiştir. Yani burada mesela ilişkiler üzerinden bir örnek verecek olursak mesela bir ilişkiye başlamayla ilgili ya da sözlenmek, nişanlanmak, evlenmekle ilgili de olabilir tabii ama var olan işlerinizle ilgili de olabilir. Burada yalnız biraz zamana ihtiyacınızın olduğunu söylüyor. Aslında siz tabii ki güzel bir fırsatla karşılaştınız burada. Bundan şüphe etmeyin ama biraz zamana ihtiyacınız var. Bunun da farkında olun diyor. Şimdi burada direnç pozisyonda olmalısınız yalnız. Yani burada vazgeçme eğilimindesiniz. Kendinize güven duyma konusunda ya da yani bu zorlayıcı süreci tamamlama konusunda kendinizden şüphe etme eğiliminde olabilirsiniz. Değnek yedilisi çıkmış. Ne yapacaksınız? Hani buna nasıl katlanacaksınız? Ya da bu zor süreci nasıl tamamlayacaksınız? Bu konularda kendinizi biraz çaresiz hissettiğiniz bazı anlarınız olabilir. Ama çok az kaldı diyor ve siz tepenin üzerindesiniz bakın. Yani burada artık son savunmanızı veriyorsunuz. Bu direnç pozisyonunuzu neye direniyorsanız o konuda aynen bu şekilde devam etmeniz gerektiğini ve çok az kaldığını söylüyor hedefinize ulaşmayla ilgili olarak. Rekabetçi olun biraz, kendinize güvenin diyor. Şimdi burada zaten değnek yedilisinin altında bulunan kart, bakın aşıklar kartı, neye direnç gösterdiğiniz, neyi savunduğunuzu aslında bu aşıklar kartında bahsettiğim konular şeklinde de söyleyebiliriz elbette. Dediğim gibi değnek yedilisinde hedefinize ulaşmaya bir adım kaldı. Neye direniyorsanız, neyi savunuyorsanız Ya da yani burada ruhsal olarak da sizi zorlayan bir süreç de olabilir. Yani siz burada hani olmamam gereken bir yerde miyim ben ya da yapmamam gereken bir şeyi mi yapıyorum, yapmaya devam ediyorum gibi. Yani bu türden bir endişe, şüphe duyuyorsunuzdur ama devam edin diyor. Çok az kaldı. Siz bunu başarabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.